Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni yeni değil de Burlas çekeceğim arkadaşlar. Videoyu düzenlemeyeceğim. Karma olsun istiyorum. Çünkü karma olunca hem şey daha iyi olur. Sesin olması lazım arkadaşlar. O yüzden neyse. Şimdi oyunumuza başlayalım hemen. İlk başta maplara bakalım. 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 Bu map. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben böyle bir tipi yapmayı seçtim. Çünkü güzel gözüküyor bence. Olmadı. Hemen arkadaşlar göstereceğim. Burada video çektiğimden hafif kasma olabilir. Bir de facecam var ya arkadaşlar. Facecam olduğu için ha. Full fail'ladık valla. Bakalım olacak mı? Olmadı. Bu arada arkadaşlar aşağıdan şu anda like atmanızı hissediyorum. Aşağıdan videoyu beğenerek ve abone olarak beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. O yüzden abone olmayı da unutmayın. Böyle videolar gelecek yakında. Şimdi videoyu stoklamam lazım. Bu arada başka arkadaşlarla da şey gelebilir. Videolar falan gelebilir. Evet, aşağıdan küfürler geldi. Ve oh be. Evet arkadaşlar, bunun TT'si de böyle. Sanırsam bir 5-10 dakikalık video olur. İnşallah ses kayması falan olmaz. Çünkü ses kayması olursa, çünkü mikrofonum da yok. Mikrofonum olmadığı için ses kayması olabilir. Bakın buradan şöyle buradan kayarsanız daha hızlı gitmenize yardım edecektir.
Abi olmuyor ya. Çok heyecanlıyım. İlk defa facecam'li bir video olduğu için arkadaşlar bayağı bir heyecan var. Şimdi burada size taktiği göstereyim. Bakın şuradaki buzdan ya burada buzdan kaymamız gerekiyordu ama olmadı. Buradan 3. Chico'ya atlayamıyorum ya. Normalde bu kadar kötü oynamıyorum da arkadaşlar. Al işte. Heh. Buradaki TT olacak mı? Bu arada arkadaşlar Megamanrpg TFM'ye açacağım. Yani biliyorsunuz zaten, izleyenler kanala geldiğimi bilecek. Saçma oldu biraz da neyse. İşte Megamanrpg adlı çarım var arkadaşlar. Ama ben bunu kasmayı tercih ettim. Çok daha hoşuma gitti. Böyle istedim ve oldu be. Vallahi oldu. Ne? İyi. Güzel map. Hadi be. Yapacağım ben bunu arkadaşlar. Olmadı. Heh, buradaki taktik şöyle bir şey. Oradan zıplayacaksınız ama galiba ben yapamayacağım onu. Abi ya. Of, çok az kalmıştı. Yapacağım ben onu. Sakin sakin yapacağım. Hop. Olmadı lan. Ha, burada arkadaşlar VJ'niz çok kuvvetli olması lazım. Bakın. Benimle böyle yapın. Sonra bir düz gidip durun. Aa, gördüğünüz gibi arkadaşlar yanında IPS var arkadaşlar. Görüyorsunuz onu. O video çektiğimden dolayı kasıyor.
Bu arada arkadaşlar envanter videosu da gelir. Zaten çok pro bir envanterim olmadığı için. Beni ekleyebilirsiniz oyunda. Beni eklerseniz özelden yazın bana. Ben de size eklerim oradan. Heh. Bakın arkadaşlar, buradan direkt oraya gitmemiz lazım. Of, olmadı. Az kalmıştı. Bakın arkadaşlar. Bazı kişiler şuradan kayıyor. GJ atıyor. Ama atmayacaksınız siz. Buradan gideceksiniz. Bana emin olun. Neyse ya, uzun mapları geçelim. Buradan şöyle olmadı. Heh. Buradaki şöyle gidiyorsun. Dur abi, yapacağım. Ova yaptım. Orada da şu köşedeki, bakın üstten kayacağım. Heh. Onu yapmalısınız. Ama yaptım ama olmadı. Evet arkadaşlar, galiba şarj azalıyor. O yüzden ben hemen videoyu durdurmam lazım arkadaşlar. Galiba video bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.